Konuğumuza devam edeceğiz. Amerika gündemini inceleyeceğiz dedik. Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural yayınımızda. Anıl Sural, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Eda.
Teşekkürler. Öncelikle ABD Başkanı Trump'ın önemli bir şey açıklayacağım, detay vermeyeceğim ama olumlu olacak şeklindeki ifadeleri dikkat çekti. Orta Doğu turuna çıkmadan hemen önce açıklayacağım dedi. Ama tam ne zaman açıklayacağı da bilinmiyor. Bununla ilgili arka planda konuşulanlar var mıdır? Bizle paylaşabileceğin notlar, açıklanması beklenen şeyin içeriğiyle ilgili herhangi bir ipucu var mıdır?
Teşekkür ederim Eda Özdemir. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu konuşuluyor. Donald Trump acaba ne açıklayacak? Diğer yandan kimileri ise daha önce de benzer açıklamalar yaptı ama bildiğimiz şeyleri açıkladı. Donald Trump göreve geldiğinden bu yana göçmenlikten ekonomiye, dış politikaya bir döngü içerisinde aslında benzer açıklamaları yapıyor. Kendisi göreve başlayalı 3 ayı geçmiş durumda, 4 aya doğru ilerliyor ve benzer açıklamaları yapıyor. Ama burada merak edilen Orta Doğu turu öncesinde acaba kendisi ne açıklayacak? Kimileri Husilerle bir anlaşma mı var? Husilere karşı zafer mi ilan etti? Ya da Orta Doğu'da, İsrail'de, Filistin'le ilgili, barışla ilgili yeni bir şey mi açıklayacak? Bunlar konuşuluyor. Özellikle İsrail lobisinin Donald Trump'ın İsrail'e uğraması için, Netanyahu ile bir araya gelmesi için Suudi Arabistan ziyaretinden sonra İsrail'e gelmesi için yoğun bir lobi yapıyor. Washington'da lobi çalışmalarına hız kesmeden devam ediyorlar. Donald Trump'a göre yarın ya da Cuma günü dedi. Kendisi her zaman başkanlık helikopteri Marine One'a binerken açıklamalar yapıyor. Seyahatine de Cuma günü çıkması muhtemel olabilir. Kendisi yarın ya da Cuma günü bu açıklamayı yapabilir. Çünkü bugün programa baktığımızda genel olarak bir basın açıklaması ya da helikoptere gitmeyecek. O yüzden bir açıklaması gözükmüyor. Bakalım bu sürpriz belki de Türkiye mi olacak? Türkiye ziyaretini sürprizle de mi açıklayacak? Bununla da ilgili takip ediyor olacağız Eda.
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Trump ne zaman görüşecek sorusu da kafalarda duruyor bir yanda. O konuya bağlayabiliriz. Belki bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Antalya Diplomasi Forumu'nda ki gelen açıklamalarda net bir tarihin belli olmadığına ilişkin anekdotlar vardı. Ama karşılıklı olarak birbirlerini aslında çağırdıkları ve bu ziyaretlerin gerçekleşeceğine ilişkin sinyaller de vardı. Ama bununla ilgili de net bir takvim yok sanıyorsam.
Kesinlikle doğru Eda Özdemir. Şöyle, Nisan ayında bu ziyaret planlanmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beyaz Saray'a gelecekti. Ardından Donald Trump'ın Orta Doğu ziyaretinde Türkiye'ye uğrayacak, böyle gelişme oldu. Aktarıldığı üzere. Fakat şu an baktığımızda henüz açıklanan bir takvim yok. Ama diğer yandan kaynaklarımıza baktığımızda en yakın zamanda bu görüşmenin gerçekleşeceğine inanıyor. Diğer bir yandan Eda, yayınlarda aktarıyoruz, bunu da konuştuk. Yeniden izleyicilere hatırlatalım. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Oval Ofis'teyken Donald Trump Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgü dolu sözler söyledi. Yani gelseydi bu kadar çok belki gündem olmayacaktı. Yani düşünün, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gelmeden orada İsrail liderinin önünde Trump'ın övgü dolu sözleri hem Türkiye ile hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili oldukça önemliydi. Elbet bu 4 sene içerisinde görüşme gerçekleşecek. Donald Trump ilk göreve geldiğinde ardı arda liderleri ağırladı. İngiltere lideri, Fransa lideri, bununla ilgili yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. Ama son günlere baktığımızda biraz daha sakinlik var. Ama Donald Trump Truth Social'dan yaptığı açıklamada geçtiğimiz telefon görüşmesini yapmamıştı. Bu sefer Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya-Ukrayna ile savaşın devam etmesi, Suriye, Gazze ve daha fazlası dahil olmak üzere birçok konuyla ilgili üretken ve başarılı bir telefon görüşmesi yaptık. Cumhurbaşkanı Erdoğan ileri bir tarihte Türkiye'ye davet etti. Kendisi de Washington'a gelecek. Başkanlık yaptığım 4 yıl boyunca Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilişkim mükemmeldi. Bundan sonra da çok iyi devam edecek. Brunson'un serbest bırakıldığını söylüyor. Kendisinin talebi olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yardımcı olduğunu söylüyor. Her durumda Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya-Ukrayna arasındaki bu durumu hemen çözmeye yönelik temaslarımız devam ediyor dedi. Bununla ilgili Donald Trump'ın Türkiye ile ilgili olumlu açıklamaları devam ediyor Eda.
Kanada-ABD ilişkileriyle devam edecek olursak yeni Başbakan Mark Carney'i ağırladı ABD Başkanı Donald Trump ve vefaatle 51. eyalet olarak Kanada'yı görmek istiyoruz sözlerine yer verdi aslında. En manşet konuşmalardan biri olarak karşımıza bu çıktı. Mark Carney de Kanada'nın satılık olmadığını yineledi. Trump'ın yanıtı asla asla deme şeklinde oldu ve epey de direttiği bir konu oldu aslında. Grönland ve Panama kanalının yanı sıra Kanada'yla iyi ilişkiler zemininde bir diyalog ilerletmek istediğinin de yine notlarını paylaştı Trump. Şu anda ilişkiler bu Kanada'yı eyalet olarak Amerika'ya katma konuşmalarına karşın nasıl seyrediyor? Neler karşımıza çıkıyor?
Eda Özdemir, dün Beyaz Saray'da Kanada'nın çiçeği burnunda Başbakanı Mark Carney ağırlandı. Bu hafta gözüken sadece kendisiydi lider olarak Beyaz Saray'da ağırlanan. Çünkü Donald Trump'ın bir Orta Doğu turu var. Onun dışında da yoğun görüşmeleri var. Kanada Başbakanı ile ilgili görüşmesi bekleniyordu. Artık çocuklar bile Amerika Birleşik Devletleri'nde bununla ilgili şaka yapıyor. O seviyelere kadar indi. 51. eyalet Kanada olacak mı? Bununla ilgili Donald Trump'ın açıklamaları var. Ardından Panama Kanalı dediğin gibi ve Grönland. Son haftalarda Grönland ve Panama Kanalı'nı nedense dile getirmiyor ama Donald Trump bu döngüsüne devam edecek gibi. Kanada Başbakanı bekleniyordu. Hani şakası bile yapılmayacak durumlar vardır. 51. eyalette bunlardan biri. Hiçbir ülkenin lideri böyle bir durumda olmayı istemez. Bırakın sadece liderini, büyükelçisi, başkonsolosu da böyle bir ortamda dalga geçilmesini ya da kendi ülkesini ilhak edilmesiyle ilgili pek de istemez. Kanada Başbakanı Mark Carney Beyaz Saray'daydı. Donald Trump aslında övgü dolu sözleri de söyledi. Önceki başbakanla biliyorsunuz sürtüşmeleri vardı. Şimdiki başbakanla ilgili iyi ki seçildi, tebrik ediyorum, çok büyük işler yapacağına inanıyorum dedi. Kendisini onur etti. Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun yıllardır dost olduğunu söyledi. Ama diğer yandan ticaretle başladı. Ticaret anlamında Kanada'nın Amerika üzerinden para kazandığını söyledi. Bunun artık bitmesi gerektiğini söyledi. Rakamlara da bakacak olursak Eda Özdemir, Kanada tüm ihracatın %77'sini ABD yapan, dünya çapında aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne oldukça bağımlı bir ülke. Donald Trump da bunu kullanıyor. Diğer yandan da senin söylediğin gibi Oval Office'te Donald Trump hem Husilere hem ekonomiyle ilgili, Çin'le ilgili genel açıklamalar yaparken bir anda 51. eyaletimiz olabilirsiniz sözlerini kullandı. Kanada Başbakanı ise bu duruma bozuldu. Bu asla gerçekleşmeyecektir. İki ülke arasında Donald Trump keyfi olarak bir sınır olduğunu söyledi ve bunun değişebileceğini söyledi. Ama Kanada Başbakanı gergin bir ortam oluştu bu 51. eyaletten sonra. Çünkü kimileri bunu beklemiyordu. Donald Trump bunu gerçekleştirmez, söylemez diyordu. Donald Trump Carney'in asla gerçekleşmez yanıtına ise asla asla deme şeklinde yanıt verdi. Carney ise yine sözlerine devam etti. Biraz daha alçak sesle asla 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 dedi. Bunu 3 kere tekrarladı. Gergin bir ortamda görüşmenin geçtiğini söylememiz lazım. Uzun yıllardır iki ülke komşu, Dost ve oldukça iyi ilişkileri var. Ama Kanada'da da baktığımız zaman Amerika malları Donald Trump'tan dolayı protesto ediliyor, boykot ediliyor. Uzun süredir de bu boykot Donald Trump'ın göreve geldiğinden bu yana devam ediyor. Yeni göreve başladı. İyi ilişkiler istiyor Kanada Başbakanı. Bakalım Donald Trump'la nasıl devam edecek? 51. eyalet söylemini de yüz yüze Kanada Başbakanı'na karşı da söylemiş oldu.
Başkan Donald Trump, Hindistan-Pakistan tırmanan gerilimine ilişkin de açıklamalarda bulundu. Burada umarım bir an önce biter şeklinde aslında yuvarlak beklenen açıklamalardan birini yaptı ama sürece bir şekilde Amerika'nın dahil olması ve direkt olarak bir aksiyon alması söz konusu olabilir mi? Bu konuda konuşmalar var mı?
Dün yaptığı açıklamada ABD Başkanı Donald Trump Oval Office'in kapısından girerken, bunu yeni duydum, Oval Office'e girerken uzun zamandır savaşıyorlardı. Onlarca yıldır, hatta aslında yüzyıllardır savaşıyordu. Umarım çok hızlı bir şekilde sona erer şeklinde bir açıklama yaptı. Washington'da şu an saat sabah 9 suları, yeni bir açıklama yapabilir ama ABD Dışişleri Bakanlığı, ABD Savunma Bakanlığı Pentagon'da Beyaz Saray'la birlikte yakından takip ediyor. Yakın zamanda biliyorsunuz ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance Hindistan'a bir ziyaret gerçekleştirmişti. Hindistan'a övgü dolu sözler, Hindistan'la ilgili olumlu açıklamalar yapmıştı. Eşinin de Hindistan asıllı olduğunu belirtelim. Ve Donald Trump Pakistan ve Hindistan'la ilgili gelirimde şu ana kadar pek de taraf seçmedi. Baktığımız zaman Donald Trump 10 gün önce şöyle bir açıklama yapmıştı. Hindistan ve Pakistan biliyorsunuz uzun bin yıldır sürüyor. Keşmir meselesi bin yıldır devam ediyor. Muhtemelen daha uzun sürecektir şeklinde bir açıklama yapmıştı. Gazeteciler arkadaşlarımız gerginlik olmasından endişe ediyor musunuz diye 2 hafta önce bir soru yöneltmişti. Donald Trump ise buna sadece tek bir cümleyle orada 1500 yıldır gerginlik var, bir şekilde çözerler şeklinde yanıt vermişti. ABD'nin şu ana kadar açıklamaları genel yuvarlak, senin de söylediğin gibi Eda Özdemir, bununla ilgili taraf olmayacağını görüyoruz. Eğer taraf olursa Hindistan'a daha yakın da olabilir. Pakistan'a o kadar yakın olmayacak gibi duruyor. Ama Donald Trump'a baktığımızda çok önceki açıklamaları ilk döneminde de Hindistan-Pakistan durumunda genel olarak savaşın çözülmesi gerektiğini, ABD'nin bir taraf olması gerektiğini belirtiyor. Bu yüzden bugün de açıklamaları Beyaz Saray'da takip ediyor olacağız.
Anıl Sural, teşekkür ediyoruz katılımın, aktarımların için.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar Eda Özdemir.
Teşekkürler. Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural'la Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmelerde öne çıkan başlıkları ele aldık, noktalayacağız. Yarın aynı saatte karşınızdayız.